E, su yürüdüğü için direkt hemen e, bunun e, şey diyorlar. E, burada bir incelik var. O incelikten bahsedeyim aşı yapacak arkadaşlara.
Evet.
E, burada anacın kabuğu kalın olur. Kalemin kabuğu ince olur. Kalemin kabuğuyla anacın kabuğu, anacın şu odunsu yapının içine hemen sıfırındaki o sarı çizgiye gelecek şekilde kalemin kabuğu gelmeli. Yani kalem e, şeyden e, normal öpüşmüyor, tam sıfır değil de biraz içeride kalıyor.
Hı.
Yani kabuk şu odunsu yapının hemen başlangıcındaki noktaya gelmesi lazım kalemin kabuğu.
Evet. O da püf noktası değil mi?
E, nitekim he, öbür türlü diğer e, kiraz ağacında, e, kiraz aşılarında bunlar kalem şeyler, kabuklar ince olduğu için tam öpüştürüyorsunuz. Ama bunda ağacın kabuğu kalın, kalemin kabuğu ince olduğu için e, daha içeride kalıyor kalem.
Evet.
E, nitekim e, bunu eğer öpüştürürseniz tepik denilen burasında kanserli bir e, olgu oluşuyor. Bu da çok uzun ömürlü bir aşı olmuyor.
Evet.
Ama bunu bu şekilde yaparsak e, sağlıklı bir aşı oluyor. E, bu şekilde aşıladığımız ağaçlarımız var. Çok memnun, mutlu kalıyoruz böyle gördükçe.
Herkes aşı yapabilir mi? Herkesin yaptığı aşı tutar mı? Tutmuyorsa sebepleri bilmedikleri için mi? Ya da mevsim, sezon da çok önemli.
Tabii bilmedikleri için. Şimdi hangi ağacın şimdi bir e, aşılanan e, ağacın ilk ağacı var. Mesela kirazın bizim bölgemizde endrez deriz. Endrezi ekeriz.
Evet.
O iki üç yaşına geldikten sonra onu hangi e, tür kiraz aşılayacaksak gideriz o ağacın kaleminden alırız. Ağaç uyanmadan ona aşısını yaparız. Aynı meyveden alırız.
Evet.
E, bunu herkes yapabilir mi? Herkes yapar. Yani el becerisi e, iyi olan herkes bunu becerebilir. Yani çok basit bir olay. Önemli olan kabuk kabuğa denk gelmesi lazım. Yani oradan can alacak e, bir şekilde. E, sonra aşıladığımız nokta e, meyvasını kalemini aldığımız ağacın aynı meyvasından verir.
Evet. Şimdi
Nite, nitekim bunu hemen bitirelim. Bunu
evet bitirelim, hava almasın.
şu şekilde şöyle hafiften toprakla şu an şu,
Kesilen yerleri toprakla doldurduk. Macun yapanlar da var galiba, değil mi?
var. Bu çok şey artık ağaç uyandığı için bu bugün yarın uyanmaya başlar bu ağaç. O yüzden çok fazla işlem yapmaya gerek yok.
Hı, ağaç kuru olsaydı sıkıntı olur değil mi?
Hemen
Şimdi
kuru değil de şimdi Şubat Mart aylarında yapsaydık ağaç üzerinde bu bir ay bekleyecek olsaydı biraz daha itina göstermek lazım.
evet.
Nasıl olurdu o zaman? Burada geçen yaptık. Mesela şurada var bak, şurada var, şurada var. Onlara biraz daha kalın şekilde toprak koyuyorum. E, toprağını biraz daha bol yapıyorum.
Hmm.
E, şimdi bunu hemen bu şekilde şöyle bir strecim var. Streçle hemen kapatıveriyorum. Şimdi bu birkaç gün içerisinde uyanmaya başlar bu ağaç.
E, hava derecesi de otuz otuz beş dereceye geldi.
Dışarıdan hava aldırmıyorsun. Bir de kendi öz suyu kurumasın diye, değil mi?
Tabii. Kurumasın diye işte bunu e, bu şekilde streçle iyice
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.